Şoför efendi, yer yok hala müşteri alıyorsun. Yeter artık yahu, sıkıştık kaldık burada.
Ne olmuş yani? Benzine zam, lastiğe zam, yedek parçaya engel. Düşeceksin tabii teyze.
Helalsin be abi.
Eyvallah ana. Ah ulan şoför olsun da çamurdan olsun.
Allah Allah, nereden öğrendin bu ağızları?
Muavin daha yeni. Bir zahmet şu paraları toplayıverir misin ana?
Ne demek anam? Ayıp ettin. Pamuk eller ceplere, mangırları görelim.
Sarıyer 2.
Nereden bindin?
Taksim'den.
Adam başı birer kağıtla.
Bu ne zam mı be?
Zammı beklesek aç kaldık oğlum.
Paranın üstü ne oldu?
Bozuk verelim beyler, 50 kuruşumuz yok. Para üstü köy sandığına langır. Ona göre öğren oğlum bunları. Al, al. Başka, arkadan beyler.
1 lira.
Hadi anam, hadi canım.
Benim para ne oldu abi?
Ver bakayım.
Ah be ah! Senin gibi muavinim olsa Amerika'ya kredi açarım Allah'ıma kitabıma.
Sağ ol anam. Köşede hafifte de dökülelim. Sahi mi? Beni aldatmıyorsun ya. Ölsem de gam yemem artık.
O kadar önemli mi senin için? Biliyor musun, çok ama çok şeker şeysin sen.
Beni böylese sevecekse girme göynüme, girme o ne? Ah. Ulan sen benim kitabı okuyorsun galiba.
Ne kitabı ya o?
Yok bir şey. Kız sen de Oya ablan gibisin.
Ne olmuş Oya abla?
Belalısı olduğuna göre biraz kaşarlanmış. Oh, oh, oh!
Ah, ah, ay, kız, dur! Amma herifsin be! Neler çektim ben bu kızı buraya getirene kadar!
Çekil lan!
Ah, ah!
Kalk ulan kalk! Kalk, vuruşacağız seninle!
Dur, dur!
Vuruşalım.
Geberteceğim seni!
Dur, dur!
Geber!
Duydun ya, düelloyu kabul etti.
Çıldırdın mı be? Hayatında silah almamış eline! Deli misin babam?
Babamız gelir ulan, seviyorum o kızı! Defolup gitsin, o kız benim olacak.
Ne olacak?
Ölürüm de bırakmam onu. Bırakmam dedim sana!
Ben de bırakmam.
İyi, fedai şahidimiz olsun. Yarın sabah erkenden bahçede.
Erkenden olmaz.
He?
Sabah erkenden gezmeye gideceğim. Evlenme teklif edeceğim de. Mamafi öğlenden sonra serbest. Saat 3'te müsaitsiniz değil mi efendim?
Ha.
Evet, müsaitim. Öyle olsun.
Lütfen şimdi yalnız bırakın beni. Çok heyecanlıyım. Odayı terk edin.
Hadi.
Hadi canım.
Bana bak. Ben...
Evet şekerim.
Eyvallah. <laughs>
Evet. Evet tatlım. Evet canım. Söyle artık, söyle artık ya.
Şimdi ben. Mesela ben var ya ben.
İstersen yardım edeyim.
Olmaz. Erkekliğin şanına yakışmaz.
Göster erkekliğini de ne söyle, sen söyle. Hı.
Ben erkekliğime laf ettirmem arkadaş. Benimle.
Benimle evlenir misin diyeceksin, değil mi?
He.
Tabii, tabii koca budala. Ama bir şartım var. Hemen babamdan beni istemen gerek.
Tabii. Nerede oturuyorsunuz?
Gel de gör koca budala.
Ya burası Ali Bey'in köşkü.
Bak, nasıl söyleyeyim, üzmek istemem ama...
Bir dakika, çok önemli. Bak şimdi.
Bir dakika. Bir şey...
Bir dakika. Tamam.
Aa!
Bir dakika ya. Aa! Aa.
Kardeşinle konuştuktan sonra salona gel, bekliyorum.
Ne olmuş yani?
Bak şimdi.
Evleniyoruz.
Ya böyle...
Kendilerine başka hizmetçi bulsunlar.
Dalga geçmeyin sırası mı şimdi?
<laughs> Bu akşam bulaşığı beyle hanım yıkayacaklar. <laughs>
<laughs> Ökkeş'le buluşacaksın biliyorsun değil mi?
Sırası mı şimdi?
Şaban, söz verdim, unutma.
Sözüm söz arkadaş. Gidelim.
Buyurun.
Rica ederim önden siz buyurun.
Yo yo, Allah rızası için.
Peki.
Son derece üzüntülü. Son defa barışa davet ediyorum.
Namus meselesidir, kabul edemem.
Dünyayı bir mikroptan kurtarmam lazım. Başlayalım lütfen.
Heh. Sırt sırta verin.
Aa.
Ne yapıyorsun lan?
Sırtım kaşınıyor. Aa.
Say ulan say, bitsin bu iş!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dikkat! Tekmil ver!
8. Motorlu Topçu Alayı, 2. Tabur, 2. Bölük, 1. Takım, 1. Manga emrinize hazırdır komutanım.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol!
Nasılsınız?
Sağ ol!
Sizin orada havalar nasıl?
Sağ ol!
Gaz sıkıntısı çekiliyor mu?
Sağ ol!
Filtreli sigara bulabiliyor musunuz?
Sağ ol!
Ulan ne filtresi be, ha?
Gel, karışma.
Nereden çıktı?
Ha, ayıp ettiniz be! Askerlik arkadaşları vuruşur mu hiç? Ha? Şöyle ufak bir bahisle işi idare ediversiniz, olur biter.
Toto mu oynatacaksın bana?
<laughs> Yok canım, bak şimdi. Karşı damda bir şişe var ya, ona ateş edersin ha?
Ben topçu eriyim, uçak savarla ateş ederim.
Ya nişan almak nedir be? 5 dakikada öğretirim ben sana. Kazanan kızı alır, olur biter. Ha? Hadi yürü, hadi yürü. Bak şimdi, bu, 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 tamam mı? Hadi, hadi. Hadi ileri, karşıya, hadi.
Heh yavrum.
Dur be, dur ya, dur, dur, dur daha öğretiyorum be, dur.
Kız ne oluyor? Ne bağırıyorsun öyle, aklını mı kaçırdın?
Evdeki iki delikanlı var ya, damdaki şişeye nişan alıyorlar.
Uy, koşun uşaklar, koşun, bizim kıza talip var, koşun!
Tamam mı? Bak şimdi karşıyı görüyor musun? Bak, bak görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Tamam. Derin nefes al. Hah, ateş et. Hadi. Aferin sana.
Oraya uşaklar koşun. Gel öpeyim. Oy.
Aslanım benim.
Sen mi kırdın şişeyi?
Ne olmuş be? Üst tarafı şişe. Neyse parası öderiz.
Oy eniştem benim. Babam kızı verecek. Hiç tasalanma sen. Çatırın eve. Çatırın.
Çekin elinizi. Bırakın beni. Bırakın diyorum.
Rıza.
Bırak.
Nasıl başardık kadın be?
Ökkeş!
Öyle bakacağına kurtarsan ulan.
Terbiyesiz herif!
Ökkeş! Ökkeş!
Delirdin mi kız, Ökkeş burada, baksana arkana! Ulan bu ne kılık?
Öpeyim baba.
Hoş geldin babacığım.
Baba mı? Ne babası?
Eh be! Çam babası! Ne biçim kız bu be? Ökkeş'le Fedai'nin babası!
Ökkeş! Ökkeş'i şimdi götürdüler.
O serserinin adı da mı Ökkeş?
Yoksa sen?
Ökkeş benim. O götürdükleri benim şoförüm Şaban.
Ah!
Oy evladım, damadım, gel bakayım öpeyim seni.
Ne damadı be?
Bak şişeyi kıran sen değil mi?
Ne oldu kırdıysam öderim ya. Bırakın beni. Bırak.
Ha bak la, aptal numarası yapma cebir. Şişeyi kırdın mı kıza talipsin demektir. Namusumuzla oynayamaz. Biz buraya dur. Götürün odasına. Daha düğüne kadar yüzünü göremez.
Düğün mü?
Ula, dur, gel buraya.
Bırakın beni. Bak döverim ha.
Dur. Çok şakacısın. Elimden kurtulan tek adam sen oldun bugüne kadar. Çok beğendim seni enişte, gel öpeyim. Siz de öpün ula. İstirahat ettirin, çok iyi besleyin onu. Götürün.
Ulan nasıl yaparsın?
Baba bak, baba.
Ha, seni it oğlu it seni, hele sen! Ulan ben sana ne dedim? Ha, sana emanet etmedim mi ulan?
Baba yapma, yapma baba.
Ha!
Ben bak durum vaziyetini izah edeyim sana.
Yapma ha, yapma. Bırak sen vaziyeti idare edecekmiş.
Baba.
Gel buraya! Eşek seni terbiyesiz seni! Kediye ciğer emanet etmişiz biz!
Bizi yalnız bırakın, ben konuşur ikna ederim. Hadi gidin, hadi.
Dur, kaçma! Kaçma diyorum sana! Yakalayın! Yakalayın!
La ne oldu, kaçıyor muydu? Al bakayım şunu. Bir daha kaçmaya kalkarsa basarsın tetiği. Ben nikah hazırlığına başlarım, kapatın odasına.
Budala ağladı bak. Yandaki köşk Karadenizlerin kızı işi bitirmiş bile.
Ölürüm de inanmam.
Deli, ispatı bedava. Oynarken git babasıyla anlaşıp evde kalmış kart kızdan getirmişler buraya. Yıldırım nikahına hazırlanıyorlar. Konuşsana sen!
Vallahi billahi, şişeyi kırarken yanındaydım be! Zaten servet avcısı ergele. Baktı ki bu sökmeyecek, gitti onlarla anlaştı.
Kurtulduğuna şükret sen. Verilmiş sadakan varmış kızım.
Gösteririm ben o namussuza.
Hadi benim oğullarım eşek.
Estağfurullah Hulusi'ciğim.
Yok, yok! Büyük eşek! Ama seninkinde de kabahat var.
Ah Hulusi!
Hiç dinlemem ben! Bu iş derhal bitecek! Derhal, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Yaptığım çocukluk için özür dilerim. İstediğiniz an oğlunuzla evlenmeye hazırım.
Bak kızım!
Bundan sonra hiçbir şeyin kıymeti yok artık. Hazırım diyorum size.
Ali Bey!
Buyurun Hulusi.
Muameleleri hemen yapılsın. Yıldırım nikahıyla evlenecekler.
Sayenizde efendim.
Hadi. Olur be! Babam dayak atıyor şimdi. Olmaz ama baba, ana, canım sen. Baba gel sen bana bir tane sarıl. Bak. Hop.
Ulan bir de senin için tazminat mı ödeyeceğiz ha?
Baba! Uy babacığım baba!
La ne bağırıyorsun lan?
Ali Beylerin oradan geliyorum. Nikah edeyler kızı Adanali'yle.
Uy, bizimle beraber ha?
He, aynı saatte nikah ediyorlar.
Gördün mü eşek herif?
Ne edeceğim ki?
Hayvanata bak ne diyeceğimiş. La alacaksın uşakları, basacaksın evi, kaçıracaksın kızı. İki nikah bir arada edeceğiz ha?
Hem basacağım hem kaçıracağım, yürü!
Senin kabahatin yok arkadaş. Bizdeki talih değil, kör salih.
Hayret! Bu kırmızı kağıtları hiç okumamıştım. Sayın öğrenci, 10 derstir sana öğrettiklerimiz hep hava civaydı. Seven erkek, yürekli erkektir. O kızı gerçekten seviyorsan, uğruna canını vereceksin icabında. Bunu göze alıyorsan, hiçbir kadın sana hayır diyemez. Yo, göze almıyorsan, kitaba verdiğin parayı helal et olsun bitsin. Bizden sana başarılar dilemek. Gerisi senin bileceğin iş. Hadi eyvallah. Güle güle. Ulan ölür müyüm ölmez miyim? Görün bakalım.
Damat kükreyi besbelli parçalayacak seni!
Hadi kızım, hadi kalk artık, hadi yavrum.
Hadi ablacığım. Hadi hadi toparlan. Ablacığım.
Uyla gaybana çıksın, nereye dur bu damatla? Arabalar bekliyor bu.
Oya! Hey!
Şaban!
Ölürüm de bırakmam seni! Hey! Ne oluyor ya? Yanlış yaptılar.
Bırak beni! Bırak!
Kes şu arabanın önünü, gelini kaçıracağım.
Yol kapalı abi, ne yapayım?
Kes lan!
Eşek herif, yanına niye binmedin?
Gel kız. Kıpırdamayın lan. Hadi!
Yalancı, eşek!
Ben yalancıyım da sen çok mu sahicisin? <laughs>
Benimkisi başka işte.
Seni dur, peşini bırakmayasın.
Peşimizdeler!
Gözlerini kapa.
Vay teme!
Hulusi nereye gidiyorsun?
Bizim gelini kaçırdılar birader.
Benim gelini de kaçırdılar. Görüşelim. Çık bu herif.
Gazla ulan gazla!
Uçamam ya baba.
Benzin bitti.
Geliyorlar!
Yürü kız, yürü.
Bırak kızı, bırak!
Ne tesadüf! Kim derdi burada buluşacağız diye?
Ha, son duanı et, uzun olmaz.
Olmaz, ne acelem var? Hatim indireceğim.
Yeter!
Allah aşkına bak. Ben...
Çöpçü müsün sen?
Ha gel solu, sen cerrahlı adamsın. Gel bakayım.
Ya istiklal ya ölüm, ve de vatan sağ olsun.
Baba!
Bey amca, o değil, benim bu serseri kardeşim kırdı.
Baba!
Ulan buna da mı tazminat ödeteceksin?
Doğru musun?
Hiç!
Ama baba!
Baba, bak, üstelik beni de alet etti. Ya kız Şaban'a yüz veriyor diye onu kıskandı. Öyle değil mi, konuşsana.
Doğru mu lan?
Doğru baba.
Demek oluyor ki bu senin oğlun ha?
Başımın belası.
Şişe kırmak ne manaya gelir Hulusi kardeşim?
Kız istemektir Temel kardeş.
Demek oluyor ki seninle tunur oluyor.
Aa, hani ben Oya'yla evleniyordum.
Kes ulan! Şimdi Oya'yla değil, bu kızla evleneceksin. Öp bakayım Temel babanın elini.
Sen ne dedin de yapmadık baba, öpeyim.
Çok yaşa, el öpenlerin çok olsun.
Yahu benim kız ne olacak Hulusi?
Kızı başıboş bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya kaçar. Seninki de minibüsçüye kaçtı.
Beğenemedin mi babalık?
Baba ben ne olacağım?
La sende bu kafa varken ömür boyu bekar kalacaksın. Tüh, Allah kahretsin.
Ne haber? Pastacı! <laughs>
Yapma yahu. Ben mahvolurum.
Ne yapayım kardeşim? Kızını verseydin ben de kredi verecektim. Hadi eyvallah.
Baba! Baba!
Hoppala! Oğlum sen hesapta yoktun.
Aa, niye olmayayım? Benim şeyim yok mu? Hem 10 günlük hamile. Babası tazminat da istemiyor. Krediyle kız alıyorsun baba. Hadi bitiriver şu işi, hadi.
Ulan görmeyeli sen ne tezgahtar olmuşsun kerata! Tamam oldu. Gel bakayım.